Herkese merhabalar efendim. İngiliz Futbolu ve Edebiyatı'nın yeni bölümüne hoş geldiniz. Yine Erman Yaşar'la birlikte Premier Lig nasıl başladı onu konuşacağız ama önce nasılsın?
Nasıl? İlk kilit kelimeyi daha hal hatır sormadan veriyorum.
Aha.
Bir değişiklik yapıyorum. İlk kilit kelimeyi nasıl olarak burada verdim. Şimdi konuşabilirim. İyiyim Sinemciğim, sağ ol, sen nasılsın?
<laughs> İyiyim ben de, teşekkür ederim. Nasıl başladı sence Premier Lig?
Güzel başladı, keyifli başladı. Ee, aynen.
Tatlı minik kaoslarla. <laughs>
Ee, Tottenham e, Leicester maçında Jamie Vardy'nin e, enteresan bir e, hareketi vardı. İşte Haaland Cucurella üzerinde enteresan bir muhabbet vardı.
Haaland, Cucurella.
Chelsea yine Allah'a emanet. E, bunların hepsini konuşuyoruz.
<laughs> Ya bir tane tweet gördüm. Bayağı güldüm yani.
Who is this guy yazan mı?
Evet.
Ha? <laughs>
<laughs> Ya herhangi birini şu an Chelsea futbolcusu gibi sahaya atsanız kimse anlamaz. <laughs> Gerçekten inanılmaz yani.
E, nereden girelim?
Ee, istersen Liverpool'dan başlayalım.
Hocadan.
Arne Slot seriyi devam ettirdi. iki bin on iki on üç sezonundan bu yana Premier Lig'de oynadığı hiçbir açılış maçını kaybetmedi Liverpool ve Erman da saygı mahiyetinde Liverpool tişörtünü üstüne geçirmiş, gelmiş, buyurun.
Tabii. Hocayı tebrik ediyorum.
<laughs>
Ee, çok şey yapmadı hoca. Ee, ya zaten Liverpool'un transferi yok.
Evet.
Hani şey yapabilme şansı yoktu.
Büyük hamleler.
Hani beş altı tane oyuncu alırsın, hepsini birden boca eder ve yeni bir dönem başladı artık burada. Zaten öyle bir durumu yoktu. Liverpool hala transferi işte son dönemde e, bir altı numara alıp bir iki tane oyuncu bulup bitirmeye çalışıyor ama yani kadro zaten geçen senenin kadrosu olacağı belliydi. Anlayış olarak da roller olarak da bence çok büyük değişiklikler yok ki bu çok mantıksız bir şey de değil.
Evet.
Yani Jürgen Klopp gibi adamın bıraktığı bir miras ve e, son dönemleri biraz sıkıntılı olsa da genel olarak işlemiş bazı prensipler. E, ben beğendim Liverpool'u.
Ben de beğendim.
E, tabii ki çok görmemiz gereken şey var daha.
Tabii.
Yani e, bunu geçen hafta da söyledim ben. E, yetmez. Yani bir hafta, iki hafta, üç hafta e, geçmeli.
Ligin demini alması lazım değil mi?
Aynen.
Bir Erman Yaşar tanımıdır bu arada bu.
Aynen. Bir beş hafta falan görmemiz lazım. Yani zor bir deplasmanda, bir iç saha maçı, kolay, zor, takım neleri yapamıyor, neleri yapamıyor. Ee, ama Genel olarak ben Liverpool'u iyi buldum.
Ben de beğendim. Yani zaten dediğin gibi çok aşırı bir değişikliğe ihtiyaç yok. Bazı eklemeler gerekiyor tabii bence.
altı numara şart.
Evet, orta sahaya. Geçen yıldan beri konuşuyoruz ki.
Orta saha. Hatta yani iki tane orta saha alsalar da olur.
Bence de, bence de ama e, yine de hani biraz daha sakin, hani o çalkantıdan sonra sanki e, böyle tekneyi limana yanaştırmaya çalışacak gibi duruyor Arne Slot.
Salah da yine attı.
Attı.
Rekor kırdı. dokuz sezon sanıyorum. Ee, yani geldiğinden beri işte bütün açılış maçlarında imaj da değişti.
Üst üste. İmaj da değişti.
Ya ben çok alışmıştım onun eski imajına.
Ben de bu arada yani bu böyle şey oluyorum.
Hala böyle hani al şunu bakkala iki paket bir şey al <laughs> der gibi bir tipe dönüştü şu an için ama böyle küçük çocuk gibi.
<laughs> Gerçekten.
Ee,
Hakikaten öyle oldu ya. Ben de daha tam alışamadım.
ama Salah Salah'tır.
Devam ediyoruz.
Edelim.
Edelim. City var zannediyorum. Evet, şimdi bu maça dair konuşulacak birkaç başlık var aslında. İstersen hem City nasıl başladı üzerinden gidelim. Hem de e, Haaland'ın gol atması üzerine işte Cucurella e, atışmalarını da konuşalım istiyorum.
Hı.
Çünkü o da tatlıydı bence. E, milli takımda yaşananların ardından ilk pozisyonda gerçekten Haaland'ın Cucurella'yı yemesi adeta. E, bu da bu futbolun cilvesi. Hep olur yani bu. Ne diyorsun?
Hı. Ya evet, bu meşhur şarkı Kuku Cucurella, işte Estrella, Paella falan filan ee, epey bir şey yapmıştı.
Evet.
Ee, Euro döneminde de, e, Avrupa Şampiyonası döneminde de epey bir yankı uyandırdı.
Avrupa Şampiyonası'nda.
Orada geçen bir sözde de işte Haaland titriyor çünkü Cucurella geliyor falan diyor e, Cucurella. Ama tabii e, biraz talihsiz bir söz olduğu açık.
Evet.
Yani ben Cucurella'nın yerinde olsam şarkının bu kısmını katmazdım.
<laughs>
Yani sen yine Kuku Cucurella falan söyle bir şeyler.
Bir şey uydurulur elbet onun sonuna yani ama değil mi?
Ama ama yani zaten yani kendi kendi seviyesi zaten çok tartışmaya açıkken bir de dünyanın en yakıcı yıkıcı forvetlerinden birine ufak bir diss atmak çok mantıklı değil.
İyi bir savunmacı değil bence.
Haaland bunu kişisel de algılayacak bir tip.
Evet.
Algılamıştır da zaten. Ee, valla sineğe basar gibi bastı geçti <laughs> Cucurella'nın üstünden.
İlk pozisyon ya. Daha böyle bismillah adım attılar <laughs> sahaya.
<laughs> E, dediği de burada duruyor zaten.
Mahvoldu.
İşte Cucurella komik bir adam. Geçen sezon formamı istiyordu. Şimdi hakkımda şarkılar söylüyor diye.
E dedirtirsiniz bunu bu arada yani.
E,
Hele hele öyle bir gol yerseniz.
yani e, Cucurella adına şanssız ve e, biraz da
Talihsiz diyebilir miyiz?
Kelimeyi de doğru seçmeye çalışıyorum. Talihsizlikle denyoluk arasında gelip giden bir e, <laughs> mevzu.
<laughs> Doğru. Doğru seçim.
E, e, yumuşatmaya çalıştım e, tabirlerimi. Maça gelecek olursak e, ya Chelsea'de yeni bir dönem başlamaya çalışıyor uzun bir zamandır.
Hı hı.
Ted Boehly e, döneminde, Todd Boehly döneminde.
Hı hı.
Ya Maresca kötü bir hoca değil muhtemelen. Neden muhtemelen diyorum? Çünkü onun geçen seneki Leicester'ı e, çok iyi işler yaptı ama benim çok izlediğim, yani alt ligde Championship izleyecek vaktim çok olmuyor.
Evet. <laughs> Vakit kalmıyor bize.
Birkaç tane maçı haricinde izlemedim. Yani izlemediğim bir takımın hocasına da e, yorum yapamam. Bu sene asıl izlemeye başlayacağım sahada neler yaptığını. Ama referansları çok güçlü. Her şeyden önce Pep Guardiola'nın ekibinden ve Pep Guardiola diyor ki aynı Arteta gibi o da mükemmel bir hoca olacak diyor.
Tabii. Tedrisatından.
Yani bu zaten güvenebileceğiniz çok güçlü bir referans.
Doğru.
Olur olmaz ayrı konu ama Pep Guardiola birine bunu söylüyorsa e, ve bu adam Pep Guardiola'nın yanına bulunduysa, o tedrisattan geçtiyse illaki bir şeyler vardır.
Hı hı.
Ama Chelsea kulübü buna ne kadar izin verebilecek? E, bunu bilmiyorum. Bence ilk yarısı iyiydi Chelsea'nin.
Fena değil, evet.
Kötü oynamadılar. Hatta yani gole daha yakın gözüktükleri yerler var. Bir e, penaltı itirazları var e, tartışılabilecek.
Hı hı.
Ama e, yani City'de keskin bir takım işte. E, City'ye golü yapamazsanız e, size cezayı kesiyor. Haaland'ın golünden sonraki bir sıfırlık bölümde de Chelsea birbiri çok aradı. Ama orta saha problemli. Yani bence Lavia Gallagher, e, Gallagher beni andı.
<laughs> Evet.
Gallagher, Gallagher gibi adamı da yolladılar. O da ilginç. Lavia, Enzo ve Moises Caicedo bence birbirlerini tamamlayan değil, birbirlerinin üstüne biraz basan bir üçlü. Ee, Enzo
Enzo biraz hayal kırıklığı sanki.
hayal kırıklığından biraz fazla Enzo'da. Yani rezalete yakın bir performansı var.
<laughs> İkinci kilit kelime olsun mu?
İkinci kilit kelimemiz de rezalet. Ya şöyle, şimdi ben şuna çok inanır katılırım. Ben de çok kullanıyorum. Kötü takımlarda herkes kötü gözükür. Takımın eli yüzü düzeldiği zaman e, oyuncuların da performansı artar.
Hı hı.
Ama şöyle de bir şey var. Şimdi mesela bunu bu hafta Rashica üzerinden çok konuşuldu. Çok çok doğru ve çok spesifik bir örnek. Ee, geçen sene kötü bir Beşiktaş, bir sene önce Galatasaray'da müthiş oynamış bir Rashica, son derece sıradan, sahada ne yaptığı belli olmayan bir oyuncu.
Hı hı. Verimsiz, evet.
Bu sene bir teknik direktör dokunuşu ve sahadaki oyuncu kalitesi artışı tekrardan Galatasaray'daki, yani iki üç maç için söylüyoruz bunu ama en azından iki üç maçlık görüntüsünde tekrardan Galatasaray'daki oyuncuya dönmeye başlayan bir Rashica.
Hı hı. Evet.
Ee, Chelsea'deki bazı oyuncular için de bunu söyleyebiliriz.
Hı hı.
Yani ama Enzo Fernandez Rashica değil, Rafa Silva olması gereken oyuncu.
Çok kötü. Tabii.
Yani kaliteyi zaten yukarıya çekmesi gereken oyuncu bence. Tamam, hani kalitenin ya da problemli e, takımlarda e, her oyuncu biraz geride gözükür.
Tabii ki.
Biraz geride gözüksün Enzo'da. Ama Enzo biraz geride gözükmüyor.
Ama yerlerde bir performans şu an.
Evet. E, çünkü Chelsea yukarıya çıkacaksa o yukarıya çıkışın en önemli oyuncularından birinin olması gereken bir oyuncu.
Dünya Kupası acaba yanılttı mı?
Bilmiyorum, şu anda sadece yüz milyonluk oyuncu kalıbının içini hiç dolduramadığını söyleyebilirim. Ee, ama Chelsea'ye de zaman vermek lazım. Sonuçta ligin en güçlü, son dört senesinin şampiyonu, bela gibi bir takımına karşı oynadılar.
E tabii.
Yani yenilirsin City'ye. City'ye yenilirsin. Tamam, Rodri yokken e, bir şansları vardı bence.
Sürpriz değil.
Ama önümüzdeki haftaları görmek lazım. Fakat yani ben dediğim gibi Maresca'dan ya da sahadaki oyunculardan ziyade yani yüz tane oyuncusu var ya Chelsea'nin.
Çok çok enteresan.
Hala da geliyor. Joao Felix geliyor, o geliyor, bu geliyor.
Evet, çok enteresan yani.
Carragher dedi sanıyorum. Ee, yani Joao Felix nerede oynayacak diye soruyorlar. Nerede oynayacağından ziyade nerede soyunacak?
<laughs> Yer yok artık yani, değil mi?
Hani soyunma odasında nereyi kullanacak? Yani soyunma odalarından falan tesisten fotoğraflar geliyor.
Çok ilginç ya.
altmış tane adam böyle.
Evet, çok çok ilginç.
Ee,
Yani ama mesela hani bu bir süredir de devam ediyor. Yani Chelsea o zaman verildi, yeni takım kurma, sil baştan, bunu ilk kez yapmıyorlar ama hiç sanki e, yani bir plan ve program dahilinde gitmiyor ve her şey çok rastgele ilerliyormuş gibi duruyor. O yüzden de bir türlü en azından istikrarlı bir şey hiç sağlanamıyor. Yani eldeki malzemeden bir şey çıkarmak çok zor. O kadar çok malzeme var ki.
aynen öyle.
Hangi oyunu kimle oynayacaksınız yani?
İşte mesela Raheem Sterling şimdi krizi patladı.
Çok zor.
Raheem Sterling de diyor ki oynamak istiyorum.
Evet.
Hoca diyor ki e, orada dört oyuncu daha var. Herkes oynayamaz.
Çok zor yani. Hani bu şey değil, hocanın sistemine uygun oyuncularla oynansını geçti yani.
E,
O kadar fazla oyuncu var ki.
bu arada Chelsea'de şöyle bir iç huzursuzluk da var. Biliyorsun Enzo Fernandez Fransa ile dalga geçti.
Evet. Biliyorum.
E, ve Wesley Fofana hemen arkasında <laughs> oynayan oyuncu da çok sert bir e, açıklama yapmıştı ve e, takımdaki Fransız oyuncuların Enzo Fernandez'le
Açıklama yapmıştı. Hatırlıyorum. Hatta ceza aldı galiba Enzo ya. Öyle bir şey hatırlıyorum. Ya da soruşturma mı açılacaktı?
ama yani çok ufak geçiştirdiler.
Yani işte hani.
E, takımdaki Fransız oyuncuların ki bayağı da var Fransız Chelsea'de, E, Enzo ile konuşmadığı, hatta konuşmamanın ötesinde uyuz da olduğu gibi e, şeyler de var.
<laughs> Var.
Yani var da var. Chelsea yine kaynıyor.
İşte hele hele işler kötü giderken bunlar iyice böyle tat kaçırır.
Hı hı. Lakin dediğim gibi ben keskin yorumlarıma dördüncü, beşinci hafta geçeceğim. Yani Maresca'ya işleri çevirebilecek bir adam olduğu için ve ilk maçta da Chelsea'yi gerçekten sahadan bahsediyorum.
Hı hı.
Sahanın içinden sadece çok kötü görmediğim için e, bir şey koyuyorum.
Hı hı.
Yani kulüp berbat yönetiliyor.
Tamam.
İçerisi sirk gibi şu anda. Ama sahaya yansıyan City maçındaki oyun bence kulübün yönetilişi kadar kötü değildi.
Değil.
E, o yüzden biraz Maresca'ya zaman verelim.
Devam edelim. Ee, Leicester Tottenham, e, Jamie Vardy yüz üç gole ulaştı ve otuz yaşından sonra bunu başaran en çok gol atan oyuncu oldu. Ee, tabii yani bence Jamie Vardy sadece bir futbolcu olarak düşünmemek lazım.
İkon.
Artık bir evet ikon yani.
İkon. Çok kült bir oyuncu.
Gerçekten öyle. Ee, ta- sonrasında tabii taraftarla da e, ve işte Tottenham'lı oyuncularla da bir atışması var. E, hep oyundan çıkarken armayı gösteriyor, şampiyonluğu işaret ederek. Oyuncu biraz taraftarla böyle atışıyor. O yüzden çok haber oldu ama e, kalitedir.
Ee, iyi bir maçtı. Ee, Tottenham bence bu sene beklentiler yükseldi Tottenham'dan. Ee, özellikle Solanke'nin de gelişiyle beraber ki hocanın da ikinci senelerimde genelde bir şeyler kazanırım şeklinde bir açıklaması var.
Evet, o da var. Onu da verelim bir yandan biz konuşurken.
Ekrana da yansır. Ee, çok iyi bir ilk sene geçirdi Ange Hoca.
Bence de.
Ee, yani kimse ondan çok etkileyici şeyler beklemiyordu. Sezonun başında sakatlık krizine ve işte o sekiz kişi kaldığı Chelsea maçına kadar orada iki oyuncu kaybetti.
Harry Kane'i kaybetti. Tabii. Doğru.
E, Maddison'la beraber e, Van de Ven'i kaybettiler. Artı kırmızı kartlar, şunlar bunlar.
Ne maçtı o ya? Evet doğru.
O maça kadar e, uçuyordu Tottenham.
<laughs>
Ondan sonra da biraz düştüler tabii ama ben hocaya güveniyorum. E, takım da fena bir takım değil. Yani tabii ki Harry Kane'in yeri çok kolay dolmuyor. Geçen sene direkt doldurma hamlesi yapmamışlardı. Bu sene yaptılar. E, iyi de bir hamle.
İyi de bir hamle yani.
Zaman lazım ona da biraz ama e, bence Tottenham iyi olacaktır. Fakat e, yani Jamie Vardy'den öyle bir hareket görmek de Tottenham taraftarının içini yakmıştır. Çünkü şöyle, şimdi bu bir Manchester United oyuncusu değil. Bu bir e, City oyuncusu değil.
Evet.
E, bir Arsenal, Chelsea oyuncusu değil. Hadi yani onlardan biri yapsa ya, e, Leicester oyuncusu ve bu şampiyonluğu Leicester'da kazanmış bir oyuncu.
Anlaşılır ama.
Yani e, şu anda Leicester'da oynuyordur da şampiyonluğu City ile kazanmıştır falan da değil. Yani ikinci ligden sezon başında gelmiş bir oyuncu diyor ki
Tabii. Sezon önünü hiç oynamadı bu arada.
Benim Premier Lig şampiyonluğum var, sizin yok diyor.
Var.
Ee, var, doğru da.
<laughs>
Ee, ağır, ağır yani ben Tottenham taraftarı olsam Berbat hissederdim kendimi.
Evet. Değil mi? <laughs>
Ee, ama altıda dolu bir hareket. Ee, o yüzden de bir şey diyemiyorum.
Yani evet, Jamie Vardy özel bir karakter.
Çok.
Yani Leicester'da kalması, devam etmesi, özellikle şampiyonluktan sonra.
Hı hı. Evet, herkes gitti.
Ya öne, özellikle bence günümüz futbolunda çok kolay değil artık bu tip bağlar.
Herkes gitti. O da gidebilirdi. Hı hı.
Ama Jamie Vardy bunun son örneklerinden biri olabilir yani diye düşünüyorum hani.
Örnek.
Geldi üçüncü kilit kelimemize programımızın sonuna gelirken çok kısa Ferdi Brighton e, transferini de konuşalım. Yani bu program Cuma günü yayınlanacak. Biz çarşamba günü çekiyoruz. Dolayısıyla e, belki de bilmece evet çözümlenmiş olabilir.
Belki bilmece sürmüyor olabilir.
Bence gidecek bu arada Ferdi ama herhalde o rakam e, şeyleri, bilmecesi diyeyim.
Hı hı.
Oralarda biraz daha e, görüşmeler devam ediyor. Nasıl yorumluyorsun?
Ya tablo çok net aslında.
Evet.
Ferdi net bir şekilde ayrılmak ve Premier Lig'e gitmek istiyor.
İstiyor.
Ferdi'nin menajeri de bunu Fenerbahçe kulübüne iletmiş durumda. Brighton'la Ferdi anlaşmış durumda. Ferdi'nin menajeri Ferdi, Brighton. Bu konularda bir sıkıntı yok. Fenerbahçe ile Brighton'ın ortak noktayı bulması gerekiyor.
Hı hı.
Uzun bir süre Fenerbahçe Ferdi'nin gitmesini istemedi ki çok doğal. En azından bir sene daha bu kadar değerli bir oyuncuyu tutmak istersiniz.
Evet.
Lakin Jose Mourinho Ferdi'yi böyle kullanacaksa Ferdi'nin Euro'da bu değeri bulmuşken gitmesi daha mantıklı olabilirdi.
Yani Mourinho da gelmişken vesaire. Ha evet.
Yani bu sezon Avrupa Şampiyonlar Ligi'nde olmayacağı kesinleşti Fenerbahçe'nin. Avrupa Ligi'nde olacak. Avrupa Ligi'nde ne kadar değer katabilirsiniz kendinize ya da Türkiye Ligi'nde gelecek sene bu paralarda olmayabilir Ferdi. Ve Jose Mourinho'nun onu kullanış biçimiyle beraber e, aynı İsmail Kartal dönemindeki performansı ve sonrasındaki Euro
Olabilir. Yani şu iki üç, evet şu iki üç haftada farklı bir Ferdi izliyoruz yani ve e, tabii az süre alıyor artık ama
e, dersiniz ki bu sene satmayayım. otuz iki otuz üç falan deniyor. Ben seneye kırka satarım. Bir daha o değeri bulamayabilir oyuncu. Abdülkadir Ömür çok net bir örnek.
evet, çok çok net, doğru.
yirmiler gelmişken Trabzonspor'un önüne, Trabzonspor'un önüne yirmi milyonlar gelmişken daha fazlasını alırız deyip sonrasında hiç para alamama durumu var.
Uğurcan Çakır da öyle.
Sakatlık maalesef futbolun e, ayrılmaz bir gerçeği.
Bir de şimdi Avrupa Şampiyonası işte Dünya Kupası sezonlarından sonra genelde bu değerler biraz daha artıyor.
Tabii. Evet. Seneye bu değerde şu anca Şampiyonlar Ligi oynaması lazımdı.
Yani evet çok zor yani. Bence de.
Şampiyonlar Ligi'ne kalsaydı Fenerbahçe,
Orada da gruptan çıkacak hani acayip şeyler yapacak falan öyle yani.
bak Cenk Tosun öyle yirmi dört yirmi beş yaptı.
Bayern doğru evet. <laughs> İşte evet.
Ee, Everton'a ya acayip bir Şampiyonlar Ligi grubu oynadı. Ee,
Bayern'le eşleşti. O maçtan önce gitti.
aynen. E, çünkü grupta herkesi attı.
Evet.
Takır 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 atıyordu.
Namağlup lider çıktı on iki puan değil mi?
Ee, orada bütün herkes izliyor Şampiyonlar Ligi maçlarını. İşte Everton'lusu da bakıyor. Yönetiminden bahsediyorum. Ya da scout ekibinden falan.
Hı hı.
Aa bu herif gelsin.
Ee, ben gideceğini düşünüyorum.
Ancak öyle. O da zor.
Çünkü gitmek isteyen oyuncuyu çok kolay değildir tutmak. Fenerbahçe'nin de çok e, illa kal illa kal diyeceğini zannetmiyorum. Fenerbahçe sadece burada maksimize etmeye çalışıyor muhtemelen karını.
Bence de.
E, bir yerde optimum bir denge bulunur ve Ferdi gider gibi geliyor bana.
Bana da öyle geliyor. Sona da geldik bu arada. Sadece e, şimdi üç kilit kelimeyi verdik. Artık izleyicilerimiz hatırlıyordur ama bir kez daha hatırlatayım. Çünkü geçen hafta Twitter e, paylaşımımızın altıydı.
Aa.
Yani X. Bu hafta Instagram postuna yorum olarak istiyoruz efendim. beş kişiye ilk beş kişiye Instagram postumuza yorum yapan iki yüz elli T L Nesine bakiyesi hediye edeceğiz. Doğru yorumlarınızı Instagram postumuzun altına bekliyoruz. Hoşçakalın.